Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Organize Birlik Taksi'deyiz. Organize Birlik Taksi'de Yunus abiyle konuşacağız. Yunus abiye İsa Yalçın Başkan'ı soracağız. İsa Yalçın Başkan'ın hizmetlerini soracağız. Yunus abi, İsa Yalçın Başkan'ın hizmetlerinden bahsedebilir misin?
Şu, evet şöyle bahsedelim. İsa Başkan aslında bizler için bir dönüm noktası oldu şoför camiası için. Tabii ki şu an Sincan esnafı için mücadele ediyor gibi gözüküyor ama e, tüm Türkiye'ye de mücadele edecek bir insan. E, yani bize pandemi sürecinde olduğu destekler veya e, bizim kanunen, hukmen yapılması gereken yazışmalar e, ya da haklarımızı savunma konusunda bize yaptığı hizmetlerle İsa Yalçın bizim için bir dönüm noktası oldu diyebiliriz.
Hı hı.
Ondan sonra da e, ailevi ilişkiler, yani bir başkan değil ama şey başkan olarak değil ama hani ailevi olarak da bir arkadaş, bir abi olarak da İsa Yalçın bizler için e, kendisini bizlere adamış bir başkan olarak görüyoruz biz. Ha, bu benim düşüncem e, ki birçoğu esnaf arkadaşım da Sincan için değil sadece Ankara'da da böyle düşündüğüne eminim. Çünkü ben e, ticari taksi işletmesi yapıyorum ama bunun yanında servis de var e, veya dolmuşçu abilerimiz, arkadaşlarımız var. Yani onlar da bu şekilde düşündüğüne inanıyorum ki söylentiler kulağımıza gelen e, sosyal medyadan gördüğümüz, duyduğumuzda İsa Yalçın için hep olumlu diye düşünüyoruz. Gelen duyduklarımız olumlu İsa Başkanımız için.
Hı hı. Peki Organize Birlik Taksi için İsa Başkan'ın şimdiye kadar yaptıkları nelerdir?
İsa Başkanımızın e, aslında durak ayrımı yapmadığını biliyoruz. Ama bizim durağımız için neler yaptı?
Evet.
Mesela şu an durağımız inşaat halinde.
Evet.
E, bura için elinden geleni e, durağımızı kaydırdılar bir e, oda yönetimi olarak. E, ve zaten hep birlik oldukları için İsa Başkanımız da onlara verdiği talimatlarla bizler için de gereği yapıldı. Şu an durağımızı içeriye kaydırdık. Onun için de elinden geleni yaptı. Asfaltımız yoktu, asfaltımızı attırdı. E, yani ne gerekiyorsa yapıyor İsa Başkan bizim için.